İmparator Hadrianus Hazretleri izin verirlerse, Philadelphia halkının temsilcisi olarak asiller ve şehrin ileri gelenleri sırayla uçsuz bucaksız Roma topraklarının imparatoruna olan bağlılıklarını sunmak dilerler. Philadelphia'nın en büyük kahini Fehsio Brutus.
Benim büyük tanrım Roma ulusunun tanrısı İmparator Hadrianus'a selam. Büyük ve üstün Jüpiter'e selam. Dünyayı düzene sokan bütün tanrılara selam.
Philadelphia Lejyonu ve Özel Muhafız Alayı Komutanı Marcus Julius.
Benim tanrım, Roma ulusunun tanrısı, İmparator Hadrianus'a selam. Büyük ve üstün Jüpiter'e selam. Dünyayı düzene sokan bütün tanrılara selam. Selam olsun Yüce Hadrianus'a.
Başdanışmanı Maximilianus.
Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur.
Aa, ne dedi?
Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. İbrahim'in tanrısı, Nuh'un tanrısı, Musa'nın tanrısı, Davut ve Süleyman'ın tanrısı, İsa'nın tanrısı ve adı övülmüş olan cihanın beklediği son peygamberin tanrısı. İnsanları hidayete erdirmek için insanların içinden peygamberler çıkarmıştır. Allah bütün zalimlerin cehennemde yanacağına söz vermiştir. Ve cehennem putperestler için korkunç bir yerdir.
Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Tutuklayın onu.
Durun!
Hadi!
Durun!
Yüce Jüpiter aşkına be! Maximilianus neler söylüyorsun sen neler?
Maximiliano'nun oluşturduğu tehdidi defalarca dile getirdim ancak kimse beni ciddiye almadı. Hiç kimse!
O yalnız değil. Biz de Maximilian'ın sözlerini tasdik ediyor ve inanıyoruz. Bizler onun yanındayız.
Biz Jüpiter, Apollon, Mars, Sibern, Herkül ve Hadrianus ya da başka başka adlardaki tanrıları tanımıyoruz.